Bu uyanayım. Bugün hava çok güneşli görünüyor. En iyisi kahvaltıya gideyim. Ama ilk önce yüzümü yıkayıp dinlensem iyi olur. <laughs> Dinlenmek. Kahvaltı hazırlarken ne diyeyim de düşünebilirim. Oldu. Saçımı tarasam iyi olur. Oh, güzel güzel tarayayım. Evet oldu. Şimdi mutfağa gidelim. Buzdolabında bakalım ne var. Oo, pek bir şey yokmuş. Artık elimdekilerle bir şeyler hazırlayacağım. Oh, şöyle de güzel bir kahvemi içeyim. Sabah kahvemi. Oh, pankek de çok güzelmiş. Bayıldım. Evet, bugünlük kahvaltı bu kadar yeterli. Şimdi giysem iyi olur. Evet, bu dışarıda giymek için çok uygun bir kıyafet. Ah, odamın ışığını açmayı unutmuşum. Ne kadar şapşıyım. Şimdi dışarıya doğru yola çıkalım. Ah! Evet, çok hızlı. Şimdi nereye gitsem böyle gezsem iyi olur. <laughs> Aa, dondurma yemeye gidebilirim. Ah. Bu arabayı fazla hızlı kullanıyorum ben. Aman neyse. Aa, hangisinden alsam? Evet, ben Bubblegum'dan alabilirim. İlk önce ödeyeyim. Güzel. Oturarak yiyeyim de daha rahat olsun.
Neyse, devam. Şimdi nereye gitsem? Evet, biraz çiftliğe gidip at sürmeyi deneyebilirim. Ah. Evet. Artık araba nereye gittiyse gitsin artık. İnanamıyorum, bu at çok güzel. Çok güzel benekleri var. Çiçekli çiçekli böyle at olur muydu? Neyse, birazcık beslemekle başlayalım. Birazcık su içsin. Ah. Tamam, bu kadar yeterli. Şimdi birazcık parkur yapmak vakti. Atım beni çok seviyor galiba. <laughs> Böyle bir şey olduğunu hiç zannetmiyorum. Daha yeni tanıştık. Ama bu adın atın adı ne olsun? Zengin. <laughs> Bu ata bayıldım. Bununla her yere gidebilirim. Zirvenin tepesine çıkabilirim. Çıkamıyorum. Çok saçma. Vihi. Evet, bu kadar yeterli. Şimdi şu kulenin, büyük kulenin tepesine çıkacağım. Yarım daire mi desek acaba? Aa, çok zor. Burada düş, buradan düşersem e, ölme ihtimalim yüzde yüz. Ha. Niye çıkıyorum ki? Tamam. Biraz çılgınlık yapsam iyi olur. Ah, çok güzel bir manzara var şurada. Otur. Ah! Ah, çok fena düştüm. İyi, kendimi... Neredeyim ben? Bir hastane çağırsana. Ah, ah.